Talha Köse dönelim. Kentsel dönüşüm uzmanı. Sizin alanınızla ilgili de çok geniş ve önemli açıklamaları oldu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Sizin e, tespitleriniz nelerdir?
Evet, e, Sayın Cumhurbaşkanı e, bugün e, kentsel dönüşümle ilgili e, hem vatandaşımıza e, yönelik hem dönüşüme muhtaç konutlarla ilgili e, çok önemli ve e, hepimizi, herkesi sevindirici, vatandaşı sevindiren, biz uzmanları da sevindiren e, açıklamalarda bulundu. Tabii burada e, kentsel dönüşümle ilgili yaptığı açıklamada birkaç e, satır başı e, benim özellikle dikkatimi çekti. Şimdi kentsel dönüşüm yasası e, iki bin on ikide e, çıkmış olan e, çok önemli bir yasa. Özellikle e, şunu söyledi Cumhurbaşkanı, bu yasa eğer muhalif ağızlar tarafından e, istismar edilmeseydi, e, buna yönelik muhalif, e, muhalif ağızların e, süreci çarpıtan açıklamalarına muhatap olunmasaydı İstanbul'da dönüşüme muhtaç bir buçuk milyon konutun acil dönüşüme muhtaç altı yüz bin konutla ilgili e, o konutların dönüşümünü e, biz çoktan e, tamamlamış olabilirdik dedi. Bu e, çok e, gerçekten önemli bir açıklama ve her e, İstanbul'da deprem olduğunda son yıllarda yüreğimiz ağzımıza geliyor dedi. Şimdi depremle ilgili meseleye yaklaşmamız hepimizin, tüm vatandaşların, Türkiye'de de on beş milyon dönüşüme muhtaç konut var. Cumhurbaşkanımızın açıkladığı gibi iki milyonu bunun acil dönüşüme muhtaç durumdayken aktif faylar üzerinde bulunan ülkemizle ilgili, yani kimse kusura bakmasın, gerçekten yüreğimiz ağzımızda olması gerekiyor. Bu çerçevede bizlerin bu hükümetin ortaya koymuş olduğu yardımları, dönüşüme muhtaç konut sahiplerinin hepsini çok iyi değerlendirmesi gerekiyor. Şimdi şunu söylemek gerekirse kanunlar, bunlar kanunlarla çıkmış yardımlar. Şunu söylemek gerekirse kanunlar size cevaz verir, metot vermez. Ya bunları da yerel idareler riyasetinde vatandaşlar daha büyük örgütlenmelerle bu yardımları değerlendirmek suretiyle, yani toplu değerlendirmelerle, yani bir apartman bloğunda gerekirse o bulundukları mahalledeki parsel alan bazında dönüşümler noktasında bu yardımların değerlendirilmesi çok önemli. Dolayısıyla bugün depremle ilgili tartışmalar eksenine baktığınızda yer bilimcilerin özellikle açıklamalarını dinlemektesiniz. Bu konuda yani şunu söyleyeyim, mesela gökbilimcilerin bir tartışma yaptığını düşünün. Dünya güneşin etrafında üç yüz altmış beş gün altı saatte değil de dört yüz günde dönüyor gibi bir tartışma olabilir mi? Olamaz. Ama yer bilimlerinde veri alınması çok zor ve Yer bilimleri bugün bize depremlerin kronolojik olarak, tarih olarak, tahmin olarak bize hangi gün deprem olacağını söyleyemez. Dolayısıyla bu tartışmalarda görüş sunan bilim adamlarımız öngörüler ve senaryolar ortaya koyar. Bu senaryolar çok kıymetlidir. Kim haklı diye soracak olursanız size şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki her biri haklı olabilir. Peki devlet aklı ne yapar? Bugün de gördüğümüz gibi devlet aklı afet yönetimini en kötü senaryoya göre e, ortaya koyar. Bugün de e, Cumhurbaşkanımızın duruma yaklaşımına baktığınızda en kötü senaryoya göre devletin elinden geleni yaptığını e, ve buna göre sadece İstanbul'da değil, e, ulusal çerçevede tüm Türkiye'de e, ciddi bir e, hazırlık e, içerisinde olduğunu görmekteyiz. Peki sadece devletin yaptığı bu yardımlar e, yeterli mi? Hayır. E, burada sadece devletin kurumları değil, e, tüm kurumlarla birlikte, tüm vatandaşlar olarak da her birimiz sorumluluk makamının bir parçası olması şuuruyla hareket etmeliyiz. Bunun için üç metrekarenin, beş metrekarenin, benim dairem manzaralı manzarasız mı gibi canın, insan canının söz konusu olduğu noktada bu tip detaylara takılmamamız lazım. Yani depremler, deprem tartışmalarının, mesela siz bir doktora gittiniz, kalbinizle ilgili kendinizi doktora gösterdiğinizi farz, farz edelim. Doktor size e, gerekli önlemler noktasında ilaçlar önerir, gerekirse anjiyo yapar ama o doktor e, size ne zaman kalp krizi geçireceğinizi söyleyemez. Yer bilimleri de şu an geldiği nokta itibariyle bu noktadadır. E, Dolayısıyla siz e, insan olarak o kalp krizine karşı ona göre yaşamak zorundasınız. Biz de özellikle iki bin yönetmeliğinden önce yapılan konutlarla ilgili Türkiye'de tüm vatandaşlarımız binalarını muayene etmeli ve buna göre tedbirler almalı. En kısa zamanda eğer binası dönüşüme muhtaçsa bu noktada aksiyon almalı vatandaşlarımız. Dolayısıyla bugün Cumhurbaşkanımızın yardımlar noktasında, hibeler noktasında, rakamlar noktasında ortaya koyduğu
İki dakikamız kaldı.
veriler son derece mutluluk veridir, mutluluk vericidir. Bunun kentsel dönüşüm hamlesinde, yani bir seferberlik olarak başlatılan bu hamlede süreci hızlı, hızlandıracağını umut ediyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. Emin Pazarcı ve e, Talha Köse. E, ara vermeden önce hemen o e, açıklamayı da tekrarlayalım.
E, Yarısı Bizden kampanyasındaki destek tutarlarını artırıyoruz dedi Başkan Erdoğan. Buna göre hibe sekiz yüz yetmiş beş bin liraya, kredi tutarı sekiz yüz yetmiş beş bin liraya, taşınma desteği yüz yirmi beş bin liraya çıkarılıyor ve yani toplam bin sekiz yüz yetmiş, bir milyon sekiz yüz yetmiş beş bin lira olacak kampanyadaki destek artışlarıyla birlikte. İş yerleri içinde yine hibe desteği dört yüz otuz yedi bin beş yüz lira, kredi desteği dört yüz otuz yedi bin beş yüz lira, taşınma yardımı da yüz yirmi beş bin lira.